Selamlar değerli takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lokum gibi yumuşacık, görüntüsü şahane, nefis bir kek tarifi vermek istiyorum. Lokum kek yapacağız. Diğer bir adı da İngiliz keki diye geçiyor. Gerçekten yapımı oldukça pratik ama görüntüsü de lezzeti de muhteşem bir kek oluyor. Şimdi hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımıza oda sıcaklığında beklemiş 2 adet yumurtayı alalım. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ekleyip mikserin en yüksek devrinde yaklaşık 2-3 dakika boyunca beyazlaşıp köpürene kadar çırpalım. Tam da bu kıvama geldikten sonra artık sıvı malzemelerimizi ilave edebiliriz. Yarım su bardağı sıvı yağımız var, onu ekliyorum. 1 su bardağı süt var, onu da ekliyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 milim. Mikserin düşük devrinde şöyle bir karıştırdıktan sonra son olarak unumuzu ve kabartma tozumuzu ekleyeceğiz. 2 su bardağı un kullandım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 milim, standart herkesin evinde bulunan su bardaklarından. Unumuzu mutlaka eleyerek ilave edin. Bu şekilde daha güzel pamuk gibi kabaran yumuşacık kekleriniz olacaktır. Bir paket vanilin ve bir paket de kabartma tozunu ekledim. Eleyerek kek harcımın üzerine ilave ediyorum. Mikserin düşük devrinde karıştıracağım. Bardağımın dibinde çok az bir şey un kalmış. Onu sonradan gördüm. Şimdi onu da üzerine birazdan ilave edeceğim. Toplamda 2 su bardağı unla hamurun kıvamı tam istediğimiz gibi oluyor. İsterseniz bu işlemi bir spatula ile karıştırarak da yapabilirsiniz. Ben düşük devirde çalıştırdım, yumurtanın o kabarıklığı sönmesin diye. Evet, o kalan çeyrek su bardağı unu da ekledim. Ve şimdi tekrar kek harcımı düşük devirde çırpıyorum. Kıvamı da gayet güzel oldu. Tam istediğim gibi oldu. Ne çok fazla katı ne de çok akışkan oldu.
Kek harcım hazır. Artık borcama dökebilirim. Ben en büyük dikdörtgen borcam kullandım. Borcamın tabanını bir yağlı kağıtla kapladım. Sizler dilerseniz yağlayabilirsiniz tamamını. O şekilde de kekinizi pişirebilirsiniz. Hazırlamış olduğum kek harcımı borcama döküp yayacağım. Her yeri eşit olacak şekilde borcamın tabanına yayalım. Bu arada fırınımızı da 180 dereceye getirelim. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 25-30 dakikada pişiyor. Fanlı bir fırında pişirdim. Bu şekilde pişirirseniz kekiniz daha güzel olacaktır. Yere hafif hafif birkaç sefer vurup içindeki hava kabarcıklarının gitmesini sağlayalım ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında kekimizi pişmeye bırakalım. Kekim yaklaşık 30 dakikada pişti. İçindeki yağlı kağıtla birlikte alıp tezgahımın üzerine aldım ve şimdi bir 10 dakika kadar dinlendireceğim. Sonrasında küp küp olacak şekilde kekimi dilimleyeceğim. Bu kekin özelliği küçük küçük olması, böyle orijinal lokum görüntüsünde inanılmaz güzel oluyor. O yüzden olabildiğince küçük küçük dilimlerseniz çok daha güzel olacaktır. Bu arada bir de sos hazırlayacağız buna birazdan. O yüzden kekimizi de ilk önce dilimleyelim ve hazır olsun. Gayet güzel bir şekilde kabarmış. Ve artık sosunu hazırlamaya geçiyorum. Sosu için 1,5 su bardağı ılık sütümüzü uygun bir kabın içerisine alalım. Üzerine yarım çay bardağı toz şeker ve 2 yemek kaşığı kakaoyu ekleyip şeker ve kakao tamamen eriyene kadar bir çırpıcıyla güzelce karıştıralım. Sütünüz biraz ılık olmalı ki şeker ve kakao kolay bir şekilde çözülsün. Soğuk olursa şeker erimeyebilir. Sonrasında hazırlamış olduğumuz keklerimizi bu kakaolu şekerli süte batırıp ve Hindistan cevizine bulayacağız. Ben sadece bir köşesine batırmadım. Böyle pencere görüntüsünde inanılmaz güzel oluyor. Dilerseniz karşılıklı iki tarafını da batırmadan yapabilirsiniz. Ben böyle tek tarafını batırmadım. Gördüğünüz gibi böyle çevirerek batırabilirsiniz. İsterseniz böyle her tarafında bu kakaolu karışıma tabii ki batırabilirsiniz. Ama bu şekilde pencere gibi görüntüsü inanılmaz güzel oluyor.
Sonrasında Hindistan cevizini her tarafını bulayıp servis tabağına alalım. Hemen şöyle birkaç sefer daha sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tamamını batırmıyorum. Sadece kenar kısımlarını batırıyorum ve arkalı önlü batırdıktan sonra sadece bir köşesini açık bırakıyorum. Ve sonrasında Hindistan cevizini her tarafını bulayıp servis tabağıma alıyorum. Yapımı oldukça pratik ama görüntü olarak da lezzet olarak da inanılmaz güzel bir kek oluyor arkadaşlar. Daha önce hiç denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, keklerimin bir kısmını bu şekilde batırdım sosa. Sonrasında kalanını kaldırdım ve daha sonra yine sosa bulayıp servis edeceğim. Hemen şöyle sizlere dokusunu da göstermek istiyorum. Gerçekten sünger gibi yumuşacık bir kek oldu arkadaşlar. Görüntü olarak da lezzet olarak da inanılmaz güzel oluyor. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz eğer videolarımı gördüğünüz zaman beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bu şekilde bana destek vermiş olursunuz ve videom da sizin sayenizde daha çok kişiye ulaşmış olur. Eğer bu videoda ilk defa karşılaşıyorsak kanalıma abone olup yanındaki zil işaretini de açarsanız yeni gelecek birbirinden güzel tariflerimi kaçırmamış olursunuz. Tarifle ilgili sorularınız varsa lütfen onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.